Öncesi Uğur Derin Dondurucu'nun sunduğu Fatih Yıldırım ve Umut Bezgin'le Kafa Açan Uzman devam ediyor.
Sevgili dinleyenler, evet o isim, aradığınız isim, dünyanın en karizmatik doktoru, dünyanın en acayip doktoru, dünyanın en komik adamı, dünyanın dünyanın en üroloğu. Kim o?
Doktor Coşkun.
Doktor günaydın.
Buyurun, benim nasıl yardımcı olabilirim?
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Yine iyiyiz ama biraz moralim bozuk.
No, hayırdır ya?
Hayırdır?
Bu hani ünlülerin e, size vaat ettiği olaylarla ilgili bir az önce bir bölüm vardı. Oraya ben de bir katkıda bulunmak istiyorum.
Buyurun efendim lütfen.
E, burada ismini aslında vermek istemiyorum ama kısaca hani dinleyicilerimiz için de bir ipucu olsun diye e, kısaltma kullanacağım.
Soyadını verin, soyadını verin.
E, ilk har- yani isminin ilk harfi F, ikinci harfi Atih olan, Fatih yani F, ikinci harfi de Atih olan.
Tamam, onu anladık hocam.
Ha, anladın, tamam, iyi.
Anladık.
Hani salak mıyız yani?
Hani estağfurullah, estağfurullah ama direkt böyle de rencide etmek de istemedim kendisini.
Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Doktor Kara Panter adlı YouTube kanalımızdaki bazı şeylere üzerine çalışacağını, patlama yapacağını, bununla ilgili helva ile et yememiz gerektiğini, helvayı ve eti beraber yediğimizi ama hala bir aktivite de görmediğimi belirtmek istiyorum.
Doktor Kara Panter. Sevgili dinleyenler, bakın dün söyledi ee, sayın hocamız ama
Abone olanlar oldu, Allah razı olsun. Ben dinleyicilere değil bu sistemim.
abone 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 olan var mı? Dur bakayım, iki yüz kırk bir aboneniz var.
Abone, abone olanlara bir şey demiyorum. Dinleyicilerimize saygım sonsuz. Sizden herhangi bir e, destek bu konuda görmedim. Ne abone oldunuz, ne like attınız, ne videoları izlediniz, ne bildirimleri açtınız, ne de paylaşım yaptınız.
Çok özür dileriz. Çok özür dileriz.
Takip ediyorum.
Şu anda abone oldum ben. Şu an abone oldum. Doktor Doktor Kara Panter.
Size, size bu olaydan dolayı da bir küçük bir ceza kesmek istiyorum.
Kes bakayım.
E, malum Ramazan ayına da gel- girdik.
Evet.
E, Covid nedeniyle de ciddi anlamda e, Kızılay'a yapılan kan bağışı miktarında ciddi bir azalma var. E, ameliyat öncesi kan hazırlığı yapmamız gerekiyor. E, çoğu zaman da kan temininde sıkıntı yaşıyoruz. E, ülkemizde afetlere açık bir e, topluluk olduğu için her an elimize de belli miktarda stoklarda e, kan bulundurmamız lazım. E, bugün Kızılay'a gidiyorsunuz.
Harikasın be.
Kan, kan bağışında bulunuyorsunuz. Yetmedi, bitmedi, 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 bitmedi.
Harikasın. Devam. Böyle cezaya can kurban. Buyurun.
Bir de kemik iliği nakli için böyle dört gözle bekleyen genç küçük evlatlarımız var. otuzlu yaşlarda lösemili hastalarımız var. Lütfen kan bağışı yaparken de sadece bir tüp kanla kök hücre nakline de e, işte kök hücre bağışçısı da olalım. Hiçbir e, acısı yok, sancısı yok. Kan bağışı sırasında kök hücre bağışçısı olacağız deyin.
Hocam şunu biraz açar mısın?
Ekstra ufak bir tüp.
Kök hücre mücre deyince insanlar bir korkuyorlar. Ne oluyor?
Evet.
Ne yapmamız lazım acaba?
Hiçbir şey yapmanız lazım değil. Kök hücre...
Kanı nereden alıyorlar?
Kanı kolunuzdan alıyorlar.
Kök hücre için. Kök hücre için de mi aynı?
Bunu e, ciddi ciddi anlatıyorum. Hadi şey, <laughs> ha, çok ciddi bir konu çünkü gerçekten ben mesela kök hücre e, bağışçısı oldum.
Buyurun lütfen. Lütfen. Lütfen.
E, heyecanla da bekliyorum. İnşallah bizim de bir e, dokumuz bir kardeşimize uyar da e, gider bağışçı olur. Ona da bir canına hani daha uzun yaşamasını, daha kaliteli yaşamasını sağlarız.
İnşallah.
Normal kanınızı alıyorlar. Sonra bekliyorsunuz. O kök hücre e, tedavisi için bekleyen hastaların oluşturduğu bir doku bankası var. Oradaki eşleştirme yapılıyor. Eğer şeyiniz uyuşursa da e, dokularınız uyuşursa telefon geliyor. Sizin her türlü masrafınız yanlış bilmiyorsam hani karşılamasa da önemli değil de karşılıyor Sağlık Bakanlığı diye biliyorum.
Evet, evet.
Bir, ondan sonra yine gidiyorsunuz bir saatlik iki saatlik bir normal kan verme işlemi gibi bir işlemle, hani herhangi bir yerinizden işte sırtınızdan bir alet sokup da çıkarma kök hücre gibi bir şey yok. E normal kan bağışınızı yapıyorsunuz. O kan bağış kan bir makine içinden girilip vücudumuza bulunan kök hücrelerimizi ayırıp o kardeşlerimize şifa olması için gerekli işlemler gönderiyor. Sonra size e,
Ya ne güzel başladım bugün konuşmaya be. Ha?
Harika bilgiler.
Vallahi harika ya.
Hocamız sağ olsun ya.
Hocam süpersiniz ya. Gerçekten çok teşekkür ederiz.
teşekkür ederim, sağ olun. Hani hep geyik hep geyik bir yere kadar hastalar geldi polikliniğe dinleyip hocam işte ya bizim de bir ciddi tarafımız.
<laughs> Bir yere kadar ne ya? Geldi. Bir dakika.
Evet, ciddi tarafımız var yani.
Goy goyun da bir sınırı var diyor. Goy goyun da bir sınırı var.
Evet.
Bugün üçüncü gününüz. Bugün üçüncü gününüz. Artık.
Ama şovları görüyor musun şovları? Hep geyik yapmayalım bilmem ne yapalım. Ben bayağı hakim.
Tabii tabii. Tribün oynuyor bir de.
Tribüne oynuyor ya. Tribüne oynuyor.
Tabii. Geldiler mi hastane? Ünlü oldun mu böyle ince ince hocam?
Evet, ünlü oldular. En büyük şikayetleri şu, size yeterince söz vermiyorlar. Ee, sözünüzü kesiyorlar.
Özür dileriz.
Espri yaptığınız zaman araya bir gülme efekti koyuyorlar ki hani espri tam anlaşılmasın, ön plana çıkmayın şeklinde.
Çok özür dileriz.
Evet evet.
Bunun farkındayız. Biz de yeni bir kanal kurma e, işlemlerine başladık.
Ee, peki bir yeni bir radyo kuruyorsun galiba. Anladım. Ee, adı belli falan belli mi yani? Radyonun adı ne olacak? Sadece sen mi?
İnşallah.
Kara Kaplan F M.
İnşallah.
Kara Kaplan F M koy.
<laughs> Kara Panter efendim.
Kara Panter.
Evet. Bir bakacağız. Frekansımızı aldık RTÜK üzerinden. yüz yetmiş iki nokta altmış üç.
Hadi bakalım hayırlısı olsun.
Ne o? Fiyat mı? Frekans mı?
Frekans özel. Benim için açtılar.
Fiyat gibi duruyor da. Peki. Hocam size ee...
Hocam acı yemek ülser yapar mı ya? Ben çok merak ediyorum. Hep böyle bir şey söylüyorlar ya. Ben acı yemem midem çok kötü. Acı yemem işte bende gastrit var. Acı yemem bende reflü var. Ülser yapıyor mu acı? Acı biber. Sürekli yemek uzun zaman zarfında.
Tabii acı gerçekten midenin bir e, şey düşmanı. Sadece midenin değil, bağırsakların da düşmanı. Bildiğiniz gibi o acı yerken bir de çıkarken yakıyor.
Yakıyor. Evet. Bir de bir de onun böyle bir şeyi var değil mi?
Oo fena.
Ya bunun yemesi var ama.
Ya Umut abi öyle, Umut abi o dedi ki sanki o an hissetti yani, o acıyı hissetti arka tarafta gibi söz konusu oldu.
Yaşadım şu an yaşadım birebir yaşadım.
Geçmiş olsun.
Sağ ol teşekkür ederim. Uğrayacağım yanına.
Tabii sadece e, sade
Uğrayacağım yanına sırf şey yapma yani. Ürolo, üroloğum diye oraya bakmam deme. Bakacaksın yani.
Abi zaten ilk programda söyledik. Sen geldin bana raporlarını yenilememiz lazım. Senin hani daha önce tanışıyoruz böyle ilk defa üç gündür konuşuyormuşuz gibi hava yaratmakla beraber.
Ama sen de burada her şeyi açık etmenin anlamı yok ki ya. Hasta doktor arasında. Hani Hipokrat yemini nerede ya? Yemini boşa mı içtiniz abi?
Ben yap
Boşa mı içtin o yemini?
Ben yapmadım, öyle bir yemin yapmadım yani. Yeminsizim ben.
Nasıl yapmadın ya? Doktor olamazsın.
Yok yok.
Ayağımı kaldırdım diyor. <laughs> Hocam size
Ben pandemi, ben, ben pandemi dönemi mezun oldum. O yüzden mezuniyet töreni olmadı bizim.
<laughs> Online,
<laughs>
Ha, online, ha,
online doktor.
şey, e, size çok fazla soru var.
online öyle.
WhatsApp'tan sorulan sorular. Ben bir iki tane böyle bir sorayım mı size hemen? Çok hızlı.
Tabii tabii başım üstüne ne demek.
Evet.
Ben hastaneye geldim, arabadan inemiyorum şu an yani. Hani sizinle konuşacağım diye.
Canımsınız efendim. Çok teşekkür ederiz. Ee, Coşkun Bey bence ekibe dahil olmalı. Zaten ekipte canım artık, tamam bizden.
Daha ne yapsın adam ya? Eskişehir'den buraya her sabah bizim yayınımıza mı gelsin? Allah korusun.
Allah muhafaza.
<laughs> Allah muhafaza.
Bir şey söyleyeyim mi? Birinci haftada Allah bizi iş, işimizden edebilir.
Aman abi.
Hocama sorum şu diyor. E, ciddi de bir soru hocam. E, diyor ki ben trombosit bağışçısıydım fakat son dört senede trombosit ya da kan veremiyorum. E, hipertansiyonum var, ilaç kullanıyorum. E, kolesterol ilacı kullanıyorum ve kan sulandırıcı kullanıyorum. Bu durumda ben kan bağışında ya da trombosit bağışında bulunabilir miyim diye bir soru gelmiş efendim.
Zaten kan bağışı yapmadan önce e, ilgili merkezlere gittiğinizde öncesinde bir form dolduruluyor, dolduruyorsunuz. Tansiyonunuza bakılıyor. O işte kullandığınız ilaçlar, e, ondan sonra geçirmiş olduğunuz hastalıklar, ameliyatlar, işte yurt dışına çıktınız mı, dövme yaptırdınız mı, işte şüpheli bir ilişki yaşadınız mı son zamanlardaki, tövbe haşa öyle şeyimiz yok Allah'ıma bin şükür. Dövmemiz de yok hiçbir yerimizde. Ama işte orada bir doktorumuz var. Doktorumuz değerlendiriyor, o karar veriyor. Yani bir herhangi bir bağ- kan bağışçısı olup olamayacağınız yönünde.
Hocam bir soru daha gelmiş, diyor ki e, Alem F M'den ne kadar para alıyorsunuz demiş.
Bunu konuşalım. Evet, hala almıyorum yani. Bunu konuşalım.
<laughs> Hazır vakti gelmişken.
Peki.
Hazır yani bak belli bir reytingimiz de var. Yani şimdi bir kanal kurmak yani büyük iş yani. Genel gerek yok. üç yüz beş yüz atın yol paramız çıksın. E, çorba paramız çıksın.
Hocam e, diyor ki bir köpeğim var, çok seviyorum. Korona e, beni, bu çok soruluyor ya. Bu, bunun cevabını siz, siz şimdi bu dönemde hastanede bulunuyorsunuz. Artık şey branş fark etmeden bütün branşlar ya dermatolog da değil mi hastanede bulunuyor şeyde.
Tabii tabii.
Hocam evet, hocam diyor ki e, koronam köpeğime kedime geçer mi?
Ay, şey, korona da evet herkes çalışıyor şu an.
Çok bak çok soruluyor bu.
Vallahi yani o konuyla ilgili tam bir bilgim olmamakla beraber medyada takip ettiğimiz kadarıyla işte vizyonlarda falan olmuş, ölmüşler. Ee, Danimarka'da yanlış bilmiyorsam toplu ölümler olmuş.
Evet evet biz de öyle okumuştuk.
Hayvanlara etkileri yani şu an kedilere de öyle geçiyor geçmiyor. Bir ara geçiyor dediler, geçmiyor dediler.
Geçmiyor dediler sonra filan değil mi?
Yani değişik bir şey ama şöyle bir çalışma var, onu da söyleyeyim. Ee, köpekleri e, herhalde sizin şeyde mi e, programda dinledim herhalde. Terini koklatıyorlar. Korona testi pozitif çıkmadan önce Köpekler futbolcuların terini koklayıp, koklayıp onların korona olup olmadığı hakkında.
Evet, Almanya'da, Almanya'da.
Ha, Almanya'da.
Almanya'ydı galiba hocam. Evet.
Yani bu hani o zaman komik gelmiş olabilir veya inandırıcı da gelmemiş olabilir. Köpeklerin böyle bir özelliği var. Mesela prostat kanseri tanısını koymak için yapılmış, eğitilmiş köpekler var. Hastanın idrarını koklayıp bu hastanın prostat kanseri olması ihtimalini, yani prostat kanseri olabilecek olan hastaların idrarından tanıyan köpekler var.
Abi şahane.
Bunlar gerçek. Evet.
Şahane.
Ee, o yüzden bana o zamanki haberi çok komik gelmedi, gerçekçi geldi. Öyle şeyler olabilir. Köpekleri bu amaçla kullanılıyor.
Vallahi ne güzel ya. Hiç altı sene okul okumadan kanser teşhisi.
<laughs> Oğlum olur mu öyle altı sene okul?
Köpeği görüyor musun ya? Hiç okul kitap açmamış köpek ya.
Hocam peki <laughs> tıpta hayvanları başka nasıl kullanıyorlar?
Kitap açmamış.
Tamam yani bir deney olarak kullanıyorlar onu biliyoruz da böyle erken tanı olarak kanser madem, madem tespit...
İşte kanser. Kanser tan- kanser tanısında kullanılıyor işte. Vücut e, kanser nedeniyle bazı hormonlar salgılanıyor. Bizim kokusunu algılayamadığımız.
Hı hı.
Bu hayvanların yani koku alma yetenekleri üstün olduğu için o kanserleri, kanserli insanların eşyaları koklatırıp hani uyuşturucu arıyormuş gibi e, köpeklerin e, buluyor.
Buluyor.
Yani ön tanı, yani şüphelendiriyor. Ya size kanser olabilir diye bir şeyimiz var. E, kullanım var yani şeyde.
Evet. Son bir soru soruyorum.
Literatür tıpta.
Ee, iki dakikamız kaldı ama bu iki dakikaya sığacak bir cevap mı bilmiyorum ama.
Yani ben de bilmiyorum. Tadı damağımda kalıyor. Nasıl yapacağız bunu da bilmiyorum.
Vallahi
Oğlum makbu, makbulü tadı damağında kalan zaten.
Herkes hocam yani
Öbür türlü olmaz.
hocam bir gün var ya, bir gün böyle iki saat yapalım ya.
yani
Sağlık üzerine bir program yapalım.
Komple.
olur ne olur ne kadar alacağım?
Hemen komple.
Ya.
Ayarlarız onu.
Beni de geçti ya Coşkun Hocam. Beni de geçti ya.
Bak aya, ayarlarız falan yok. Baştan söyleyeyim. Diğer kanalda aynı sıkıntıyı yaşadım ben. Bunu daha önce size söyledim.
Tamam ya, Allah Allah, halledeceğiz ya.
Hallederiz hocam dedikleri zaman mesela evet Arda yaptırıyoruz. Tamam mı? Yaptıracağız, ölçü aldırıyoruz. Ne kadar hallederiz hocam? Ya söyle de bilelim. Halle, hallederiz hocam.
Tamam tamam tamam.
Hallederiz.
Atarız bin lira nedir ya?
Bin lira? Ne bin lira? Nereye atayım?
Bin...
Ben, ben bin lira vereyim, ben yapayım programı ya. Allah Allah.
Hayır ya, dakikasına bin lira, dakikasına bin lira dedim ben.
Ya ben... Ya, ha tamam. Oo iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. Evet dinliyorum o zaman. Heyecanlandım.
Ee, dinleyicimiz diyor ki Fatih Bey bir bilgilendirme yapayım, ben veteriner değilim ama hayvan sahibi olarak şunu söyleyebilirim. Ee, hayvanlar korona aşısını eskiden beri zaten oluyorlar diye bir bilgi gelmiş hocam. Ee, ama şey insandaki Covid geçiyor mu diye net bir bilgi hocam diyor ki şu anda net bir bilgi yok, var diyorlar, yok diyorlar. Ben de sizin gibi takip ediyorum ee, diyor. Peki hocam son bir soru ama ne olur süreyi de bayağı açtık ama sabahları diyor neden diyor böyle ben diyor çok şey uyanıyorum diyor bir dinleyicimiz.
Evet. Soralım.
Şimdi ben onu nasıl çevireyim soruyu? Ee, böyle çok di, hayata karşı dimdik e, çok enerjik uyanıyorum diyor.
Anladım, anladım. Niye? Evet.
Sabah niye öyle oluyor diyor.
Söyleyeyim. Cevap vereceğim. Hem süre sınırlı diyorsunuz hem süreyi durmadan uzatıyorsunuz. Anladım, tamam.
<laughs> Özür dilerim, buyur.
Yani bu soruyu anlamak benim özel ilgi alanım. Niye derseniz polikliniğe hasta geliyor. Böyle bir kızarmış, gözler büyümüş, saç diplerinde böyle bir ter damlaları, bir sıkıntılı hal.
E, buyurun, e, hoş geldiniz, nasıl yardımcı olabilirim dediğimde böyle bir derdini anlayamadığı zaman o dimdik hayatı yaşamadığını hemen algılıyorum ben zaten. Gel abi diyorum, yalnız değilsin.
Hmm.
E, otur. E, derdine inşallah derman olacağız diyoruz. O sabahları olan o hayata karşı dik duruşunun nedeni e, tamamen fizyolojik. E, biz farkında olmadan e, gece altı defa o dik, en az altı defa o dikleşme periyodunu aslında yaşıyoruz. Yaşamamızın nedeni de hayır, sağlık problemi değil, tam tersine sağlıklı olduğunuzu gösteriyor.
Bu normal bir sağlık problemi mi diye yazmış çünkü. Evet! Sevgili halkım!
Sağlıklı olduğunuzu gösteriyor. Kanınız çalışıyor, damarınız çalışıyor, hormonlarınız çalışıyor, damarlarınız, her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Sigara içenlerde sabah dik duruş olmaz. Niye? Sigara zaten her yeri bitiriyor, orayı da bitiriyor. Bir hasta dikleşemiyorum artık dediğinde ilk sorum benim şudur.
Evet.
Sabahları siz hayata dik kalkıyor musunuz? Yok hocam, kalkamıyorum.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır, kalkamıyorum. Evet, gerçekten o hastanın bir problemi var. Ama bazen psikolojik nedenler de bu dikleşme problemine neden olabiliyor. İşte bu psikolojik mi yoksa hakikaten hastanın vücuduyla alakalı bir problem var mı? E, ayırt etmemizi sağlayan en önemli ipucu sabah dikleşme var mı yok mu?
Peki. Hocam çok teşekkür ederiz. Şahanesiniz. Size bayılıyoruz. Bu arada YouTube'daki abone sayınızı söyleyeyim mi ben?
Lütfen.
iki yüz doksan üç olmuş efendim.
Ya abone olmayın, bir, bir yorum atın, bir beğenin, bir bildirim açın, bir paylaşın ya.
<laughs> Tamam yap. Onu da yaparlar canım.
Hocama yetmiyordu.
Hayır.
Hocama hiçbir şey yetmiyordu.
Bak.
Beğenin, yorum atın.
Hayır, ondan değil abicim. Fatih Bey bak, Umut Bey'e dün ben attım on bir tane ameliyat liste, on bir tane ameliyatım vardı dün. Oruç oruç yaptık programdan sonra. Dedim ki gel bir, gel bir el at dedim.
Allah kabul etsin.
Ahu, devam ke, kolay kele. Tamam. Ondan sonra akşam eve gittik. Nasılsın diyen yok. Oğlan diyor baba bugün YouTube sayısı kaç? İzlenme kaç yüz? Oğlum bir dur bir.
Tamam, bugün bugün bütün dinleyiciler son videonuza abanacağız, merak etmeyin.
Lütfen.
Sevgili dinleyenler, Doktor Kara Panter sayfasında son videonun altına yapıştırın. Yapıştırın efendim.
Beğenin, yorum yapın.
YouTube'da. Peki e, doktor yarın beraber miyiz?
Ee, yarın günlerden cuma. Tabii tabii inşallah beraberiz.
Yarın günlerden cuma mı ya?
Yarın cuma oldu mu ya?
Değil mi? Olmadı mı ya? Yarın günler... Ha, perşembe, perşembe tabii tabii.
Perşembe, perşembe.
Perşembe canım.
Ha tamam tabii. Tabii tabii.
Beraber miyiz?
İnşallah yani ölmezsek kalmazsak, siz ölmezseniz beraberiz yani.
Hadi sen kapat.
Olmaz vallahi, sen kapat.
Doktor! Doktor Coşkun. Reklamlardan sonra final, veda geliyoruz.
Tazeliğin güvencesi Uğur Derin Dondurucu'nun.